Sessiz ol.
Anne ben müdürün kazandım.
Dünyaya değişmem asla. Dünyaya değişmem asla. Dünyaya değişmem asla. Baba oğlum nerede? Terlikleri bugün Belcaga. Terlikleri bugün Belcaga. Terlikleri bugün Belcaga. Anne cennet senin ayakların altında. Ayakların altında. Ayakların altında. Senin kokun başka. Boş ver loui Gucci pradayı. Boş ver loui Gucci Barday. Boş ver loui Gucci dayı. Baba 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 baba. Bırakma baba. Oh baba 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 bırakma. Oh mama mama mama, elimi artık bırakma mama. Oh mama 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 bırakma. O beni yaşatan, o beni doğuran, o beni büyüten, canım anam, canım anam. O bana güç veren, o beni koruyan, o beni adam eden, canım babam, canım babam. Anneme cennet senin ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında. Senin kokun başka. Boş ver loui Gucci pradayı, boş ver loui Gucci pradayı, boş ver loui Gucci pradayı. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba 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 bırakma. Oh mama mama mama, elimi artık bırakma mama. Oh mama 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 bırakma. Anam, ninni söylerdin, söylerim beşikte salladın, geceleri yattığımda yanıyor.
Oşurara sana ben.
Babam, gece demedin, gündüz, gündüz demedin.
Oşurara
Ocağını açtı indirdi. Ben doymadım dinlerim diye. Hasta oldum derman. Düşündüm, hayat verdim kanımıza. Ayrılmazdınız yorana. Günümüzde yürüler ağlaman da alan. Düştüğümde kaldıran bu ne alan. Kurban olan yanan. İyi ki var anam, babam, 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 babam.
Aa, boyunun kralı duracak. Aa,